Dikkat et ağzına pislemeyeyim, söyle kimi silkeyim de tilt edeyim, ortalama 50 milyon isteri zaten hep kelime bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl benim.
Lan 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 Celal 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 kalk artık Celal.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oldu?
Lan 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 Celal çabuk silah çıkar. Celal çabuk silah çıkar. Aa! Oğlum bu kim? Ben yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum, Yiğit'e bakacağım.
Tamamdır, tamamdır.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ben de
Allah kahretsin, bu ne? Nereden çıkılıyordu burası? Lan lan bu kim, bu kim, bu kim? Çok tanıdık birine benziyor lan. Aa düştü, dur. Dur Celal vurma, Celal vurma. Ateş kes, ateş kes. Dur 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 dur, bekle dur. Tekrar ineceğim, tekrar ineceğim, tekrar ineceğim, tekrar ineceğim. Nerede inebilirim şuradan? Şuradan şöyle, oğlum bu kim lan? Abi yeter artık ama bizim başımız dertten gittiğimiz sikten kurtulmayacak mı? Bu ne ya?
Maskesini çıkartalım gel.
Çıkart lan maskeni. Celal silah ver bana. Silah ver bana.
Maskeyi çıkartayım ben, dur.
Silah versene bana. Kim lan bu? Bekle dur öğreniriz şimdi.
Çıkartması. Oo, bak kimmiş bu?
Sonra bu kim ya? Lan Yiğit.
Maskesini çıkartayım bilmiyorum.
İyi misin?
Ne oluyor burada?
Ya bilmiyoruz, bir anda evi taradılar orada konuşurken aşağıda. Sen iyisin değil mi? Sende bir şey yok.
Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Şşt lan kalk lan ayağa, kimsin oğlum sen? Kalk lan ayağa. Vay şerefsiz. İndir lan o silahı. Gel tamam sakin ol. Geç içeri. Akın seni ha. Çekin arabasını bunun.
Alayım ben arabayı istiyorsun.
Arabasını alın. Geç lan içeri.
Al, al. Sen al sen.
Akın içeri geç. İçeri içeri oğlum, içeri geç lan.
Arkaya saklı.
Şu. Lan. Şşt Akın.
Ne var lan it?
Hatırladın mı lan beni?
Köpek herif seni.
Burası kimin evi biliyor? Çok iyi biliyorsun değil mi buranın kimin evi olduğunu? Ha? Nerede lan abin? Tek tek mi yolluyorlar lan size?
Sana ne lan?
Ay ay. Yiğit. Bunlar var ya köpekler ya.
Efendim?
Ya mafyanın iti işte ya. Mafya iti. Gel indir silahı, ben öldüreceğim bunu ya. Ya bu anlattığımız Doğukan piçi var ya. Bunun işte baş köpeklerinden bir tanesi.
Düzgün konuş lan.
Ya. Aa ya Yiğit, bunları da öldüreyim ya.
Neden öldürüyoruz ki? Bir derdini dinleyelim.
Bunun derdinin ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Zaten derdini anlatsa da derman bulamayacağımız için. Gel lan şuraya, düş önüme.
Bence dinleyelim bir. Nerede olduğunu falan öğrenebiliriz.
Söyle lan. Ben onun nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Bence de.
Sen düş önüme. Düş lan önüme. Düş. Yavşak it. Gir lan şu kapıdan. Buradan. Bakalım havuzun başına. Git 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 git. Aynen öyle ya. Böyle yola gelirsin işte. Yağmur ya Yiğit, istiyorsan sen yukarı çık ya.
Sorun değil ya, izlemek istiyorum. Derdi neymiş merak ettim.
Tamam. Şimdi geç şuraya. Teslim ol. Hadi bakalım.
Celal bu silah kaç aldın ya sen? Çok güzelmiş. Sağlam silah.
Arkadaşlar.
Ha arkadaşlar teslim ol lan şurada. Dön bana. Teslim ol. Bana dön bana. Lan. En son bu havuzda ne kadar çok eğleniyordunuz lan Doğukan'la. Ha? O. Şimdi konuş bakalım Akın. Abinin yerini söylesene bize ya. Nicamettin amcayı da alıp gidelim. Daha senin daha çok şeyin var ya. Üf.
Ben asla abimi satmam.
Abini satmaz mısın? Ay ay.
Senin gibi.
Celal şu silahı alsana benden ya. Ben silah taşımayı hiç sevmiyorum. Al şunu. Şu lanet şeyi. Hiç sevmiyorum. Belim de kana bulandı.
Dışarıdaki arabayı satalım bence ya.
Ben beklesenize ya. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Çok şey oldum.
Tamam.
Of. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Allah kahretsin. Of. Elimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım. Sakin, sakinim, sakinim, sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. Hiç olmadığım kadar sakinim. Çok relaxım. Celal. Celal.
Efendim kanka.
Kalk gidiyoruz. Poligona.
Tamam.
Atış yapacağız hepimiz. Bana bugün silah ruhsatı alacağız.
Tamamdır.
Beklesenize ya. Sinirlerle ben çok uğraştım. Senin ateşi de buraya gömeceğim. Hepinizi buraya gömeceğim. Hepinizi tam şu köşeye. Hepinizi teker teker buraya koyacağım. Sinirlerim zıpladı ya. Bu hava ne böyle zaten. Yağmurlu, kasvetli kasvetli. Of ben ne yaptım? Elimi kana buladım. Adam öldürdüm. Allah kahretsin ya. Of.
Ay ay.
Ya Can, ben sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Hani biz bunlarla konuşuyoruz ediyoruz da.
Abi. Hı. Evet abi.
Ya bunlar bizim yanımıza karşımıza adamı öldürdüler. Belki de adamın suçu günahı yoktu. Adam belki de günahsızdı.
Olabilir.
Biz bunlara niye güveniyoruz?
Abi düşmanları da olabilir abi. Biz de bilmiyorum ki abi. Bence güvenmemeliyiz gibi.
Bize bir yardımları yok ki bunların. Belki bizi de öldürecekler bir diğer gün. Nereden bilebiliriz?
Belki de şey olarak kullanacaklar bizi abi.
Değil mi? Bizi her zaman ön plana atacaklar.
Bir işler. Evet. Olabilir. Benim de pek güvenesim gelmedi.
O yüzden bence biz bunlarla konuşmayı keselim. Kendi yolumuza bakalım. Eskiden ne kadar mutluyduk. Bunlar bizim hayatımızı mahvedebilirler.
Evet. Ya bizim de polisleri işe karıştırabilirler. Silahlı işlere.
Yani biz hayatı güzel olan insanlarız. Bunlar baksana ne olan belirsiz insanlar.
Evet. Evet abi.
Ya az mı kaldı?
CarPlay açık değil mi?
Açık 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 açık.
Ha, şuraya park edelim.
Fark edeceğiz şunların yanına. Aynen öyle aslan kardeşim benim.
Ay,
Beyler siz içeri girin, ben Celal'le ufak bir şey konuşacağım.
tamamdır.
Celal.
Efendim.
Şimdi bak şöyle bir şey var. Biz bu adamları aldık ama şimdi bak bu adamlar önceki hayatında hiç böyle şeyler yaşamamış adamlar.
Aynen.
Bu adamları bıçaklamış olabilirler. Bu adamları bizim yüzümüzden de bıçaklamış olabilirler. Her an her şey olabilir. O yüzden bu adamlara gerçekten güvenini kazanmamız lazım. Ben bu adamları kazanmak istiyorum. Bu adamlarla iş yapalım.
Bence de.
Tamam, hadi gel.
Bence de.
Hadi.
Katılıyorum.
Gel gel. Bu adamlara bir şey yapalım. Bir keneviri şey yapalım. Gidelim.
Aynen.
Bayağı para kasalım.
Aynen.
Bende de az para var zaten. Az para kaldı, hadi bakalım. Ay şöyle girelim içeri. Ay ay. Nerede hala ya? Ha buradalar. Burası neresi ya?
Hmm.
Kahve.
Evet buyurun siz alın.
Dur ben de alayım.
Kahve, kahve.
Bu arada beyler sizi bizli konuşmamıza gerek yok yani artık. Burada mı atış yapacağız? Bana bir silah lazım ya. Bana bir silah verebilecek var mı? Dur şu arkadan depodan alayım ben.
Burada varmış bir tane ya.
Ver, beyler ben bir silah alıp hemen geliyorum.
Tabanca oynuyorsun. Ben şuradakini aldım direkt ya.
Şuradan hemen. Beyler şimdi Celal senin zaten eğitimin var. Celal şimdi bana söylesene nasıl sıkmam gerekiyor? Nelere dikkat etmem gerekiyor?
Şimdi ellerin şöyle silahlaşlı olacak.
Tamam.
Nişan alacaksın.
Şu
Atacaksın.
atacağım. Lan. Oğlum dur dur lan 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 lan.
Tek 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 tek. Amına koyayım ne oluyor?
Al lan lan kaçın kaçın dur dur dur. Dur dur çok kontrolsüz.
Tek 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 tek.
Ölmedi yarram kalk lan.
Ya.
Ne? Tek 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 sadece. Şöyle.
Aynen. Tek tek.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İyi mi peki? Şu an iyi ilerliyor muyum?
İyi iyi.
Şöyle.
Hedefleri iyice şöyle tarayalım. İyi ya, yavaş yavaş alıştım.
Aynen.
Peki şey diyeceğim. Ya Celal, şimdi o bana verdiğin ya adamı öldürdüğüm silah ruhsatlıydı değil mi?
Evet.
Adamı ben temizledim zaten. Yani inşallah bir sıkıntı çıkmaz.
Evet.
Yani silahta ruhsat varsa sıkıntı yok.
Yok olmaz ya.
Okey okey.
Zannetmiyorum.
Şöyle birazcık da tam böyle oy şu tavanlara.
Buradan bir kahve alayım ben.
Tamam da şimdi nasıl yapsak?
Ben de alayım.
Dur bakalım. Şuradan hızlıca. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu cebime koyayım, şuraya koyacağım. Sizin hiç silahla şeyiniz var mı?
Efendim?
Senin silahla şeyin var mı ya? Aran var mı?
Eskiden küçükken babam kullandırtıyordu bana ya.
Anladım anladım. Valla ben de bugün ilk defa elime aldım ya. Bir silah
Ama
Hı.
ruhsat ben yani bir silah ruhsatı istiyorum şu an sadece silahlarım ama.
kullanabiliyorsun en azından.
Celal
Efendim.
dostum, bana bir tane bu ya ben diyorum ki Celal, artık ufaktan legal bir işe girelim. Hani kenevir, uyuşturucu falan bu işler okey.
Olabilir olabilir.
Bunları yapacağız da bizim gerçekten böyle güzel bir yere ihtiyacımız var. Burası mesela, burası satılık mı ya? Bir konuşsanız adamla.
Allah kimse yok şu anda.
Dur bakalım, telefon numarasını alıp konuşma.
Gördüğüm kadarıyla.
Bir dakika, bir telefon numarası. Aa dur, şurada telefon numarası yazıyor bak. 05 bilmem ne. Sen bir arasana ya, benim telefon çekmiyor burada.
Tamam alayım bir.
Bir ara hızlıca. Anladım. Anladım. Çok teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Celal al şu telefonu. Adamla konuştum. Adam diyor ki ya adamın çok fazla sesinden bir şey anlayamadım ama adam diyor ki bana 2 ya da 3 güne gelirim falan filan diyor da ben anlamadım yani tam olarak.
Aynen.
Çünkü adamın sesi aşırı kötü geliyordu.
Tamam.
Biz adamla yine iletişime geçerse hasta mıymış neymiş adam.
Tamam tamam.
Şu arabanın anahtarını var, birlikte gidelim.
Yaparız bir şeyler.
Şey diyeceğim, bana silah ruhsatı nereden alabiliriz?
Şeyden şurada bir yer var.
Nerede?
İşaretleyeyim gel GPS'te.
Tamam, GPS'ten hemen işaretle. Biz gidelim silah ruhsatı alalım hemen. Orada bana silah verecek yani, orada silah seçebilecek miyim ben?
Silah ruhsatı mı diyorsun?
Ben silah ruhsatı istiyorum, aynı zamanda bir tane de silah istiyorum.
Sanırım.
Burayı gösteriyor.
Aynen.
Şuradan bakalım. Hop yavaş yavaş. Ruhsatı şu içeriden mi alıyoruz?
Sakin olun arkadaşlar.
Dur bakalım, şu içeri girelim bakalım ne varmış. Selamun aleyküm. Ya burası da aynı.
Dinleyin.
Silahlar var bir sürü. Allah Allah.
Cel siz bu adamla konuşsanıza ya. Bu elimdeki silah ruhsat alını, şu elimdeki silah ruhsat alınabiliyor mu diye bir sorsana adama ya.
Allah Allah. Dur bir arayayım.
Sen şey yap, sor. Bura nereye ya? Çok garip bir yer, çok da. Bunu ben bir şöyle doldurayım. Herhangi bir sağlığınız, ruh sağlığınız. Ya bunlar tamamdır. Bunları ben yere bıraktım da doldurdum, dur bekle bunu. Ben doldurdum da bu adam bunu şimdi kabul edecek mi? Ne kadar garip bir adam ya bu.
Vallahi bilmiyorum ki, evine gelir herhalde. Hadi gidelim.
Allah Allah. Dur ya ben şuradan bir de silah çözeceğim kendime, dur. Sıkıldım şu silahtan.
Evet.
Hadi beyler yanıma gel, birisi beni çağır hadi. 3 2 1. Şu silah neymiş böyle ya? Garip bir şey, revolver mı la bu? Ha Can? Buyur.
Efendim. Hadi gidelim ya.
Gidelim mi? Dur bir şu silahla bir dur şu
Aramız araba var. Bir test yap, test yap bir. Çok sekiyor mu? Bak bakayım bir.
birazcık atıyor ama dur bakalım.
Güzel silah ama ya.
Bunu seçtim ya. Ruhsat falan da var.
Güzelmiş güzel.
Gayet güzel ya, ben bununla artık şeyim. Tamamdır, koydum. Ruhsatı da olduğuna göre. Siz de ruhsat almak isterseniz alabilirsiniz bu arada. Şuraya belgeyi bıraktım. Bize bir şekilde çözeriz. Bu arada bu şey işlerine yavaştan gireceğiz. Yarın öbür gün. Benim bir çalışanımı bekliyorum şu an. O da gelsin, o işlere gireceğiz.
Hı hı.
Gun Shop için de konuştuk. Okey. Ay aldım C silahımı.
Ne aldın?
Revolver aldım ya. Altın.
Ne iyi ya.
Bu araba niye gitmiyor ya? Heh. Hadi eve gidiyoruz.
Of of.
Şöyle CarPlay'den ben işaretleyeyim. 4 kilometre gösteriyor, bu ne ya? Celal bir şey soracağım. Bu arabanın arkası. Bak. Çok iyi. Lan lan lan. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Lan.
Manyaklar mı ne dediler? Lan
Ne alaka lan buranın motoru?
Burak.
Beyler bir şey söyleyeceğim ya. Bir dakika dur, şu ara.
Heh.
Bu Burak'ın motoru değil mi ya bu?
Herhalde ya. Onun motor olması lazım.
Peki bu G kasa ne alakası? Diğer G kasayı şey yapmadınız mı? Atmadınız mı köşeye?
Yo hayır.
O buraya çektik ya onu buraya.
Ha siz buraya çektiniz onu, tamam.
He, onu satalım ya. Çip falan vardır onda.
Tamam da şöyle bir şey var.
Belki.
Burak T-Max'la gitmedi ki, taksiyle gitti.
Hı. T-Max'a gelmiş demek ki biri.
Allah Allah. Tek başına Burak gelmiş olamaz ya, dur bakalım.
Çağırmıştır ya. Bence o gelmiştir de. Başka.
Çekiciyle belki yollamıştır.
Lan lan.